Merhaba örgücanlar, Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Angora ipimle gene bir üçgen şal modeli yapacağım arkadaşlar. Ama yapacağımız model gerçekten kolaydan da kolay olacak. Tığ tutmasını bilen herkesin rahatlıkla yapabileceği bir model olacak. Şimdi sizler de göreceksiniz inşallah. Ben angora iple yapıyorum. Her türlü iple yapılıp kullanılabilecek bir şal olacak arkadaşlar. Haydi bismillah diyerek başlayalım örgümüze. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekerek arkadaşlar şöyle küçük bir halkamızı gene oluşturduk. Üçgen şal yapacağımızı söyledim. Sık iğneyle bunu pekiştirdik. Küçük bir halka elde ettik. 1, 2, 3, 4 zincirle şöyle yukarıya çıkıyorum. Tığımı doluyorum. Halkanın içine batıp üçlü bir trabzan yapıyorum arkadaşlar halkamın içine. Aslında buraları ikili trabzan da yapabiliriz. Halkamızın içine battık. 1, 2 de çektiğimiz ikili bir trabzan yaptık. Bir trabzan da zincirimizden oluşmuştu. Şimdi burada iki tane trabzanımız var arkadaşlar. Buraya bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Tekrar halkamın içine batarak yan yana 3 tane trabzan yapacağım. 2 oldu. 3 oldu. Şöyle önce iki tane trabzanımızı yaptık. Araya bir zincir çektik. Yan yana 3 tane daha trabzan yaptık arkadaşlar. Burada 1, 2 zincir çekiyoruz. Tığımızı dolayıp tekrar 3 tane yan yana trabzan yapacağım. 2 oldu. 3. Bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Tekrar yan yana 2 tane daha trabzan yaparak örgümüzün ortadan başlamak göbek kısmını bitiriyorum arkadaşlar bu şekilde. 6 tane zincir çektik. Küçük bir halka oluşturduk. 4 zincir çektik, yukarı çıktık. Yanına bir tane ikili trabzan yaptık. Bakın şu şekilde yani. İkili bir trabzan oldu. Hemen bir zincir çektik yanına. 1, 2, 3 tane trabzan yaptım. Burası bir yan kısmı. Orta göbeğe 2 tane zincir çektim arkadaşlar. Hemen yanına 3 tane trabzan yaptım. Yanına bir tane zincir çektim. 2 tane de trabzan yaparak burayı bu şekilde sonlandırdım. Şimdi buradan bir dönüş yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum, dönüyorum. Döndüğümde şu arada bir tane zincirli kısma şöyle sık iğneyle batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Orta göbekteki iki zincirli kısma sık iğneyle batıyorum.
Burası göbek kısmı. 1, 2 zincir çekiyorum pardon 2, 3, 4 zincir çekiyorum arkadaşlar. Tekrar aynı kısma sık iğneyle batırıyorum göbeği. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Şuradaki bir zincirli kısma sık iğneyle batıyorum. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum arkadaşlar. Şuralar bizim örgümüzün, şalımızın daha doğrusu kenar kısmı olacağı için buraya direkt sık iğneyle batmıyorum. Tığımı doluyorum. Hemen şu köşede trabzan zincirle çektiğimiz kısım var ya arkadaşlar. Bunun en tepesine batıp şu şekilde bakın 1, 2, üçlü trabzanla kenar kısmını o şekilde yapıyorum arkadaşlar. Buraları bu şekilde yapalım ki şalımızın kenarı gerdirmeden dümdüzgün bir şekil alsın. Bu sırayı da böyle bitirdikten sonra 1, 2 zincir, 2, 3 zincir çekiyorum. Hatta 4 zincir çekelim. Dönüyoruz arkadaşlar. 4 zincirimizi çektikten sonra tığımızı doluyoruz. Çektiğimiz zincirin dip kısmına bakın arkadaşlar, şöyle yakından göstereyim. 4 zincirim var şu arada. Hemen dibine batarak buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum. Şu zincirli kısmın içine geçip iki tane trabzanımı da buraya yapıyorum. Yan yana 3 trabzan gibi görünüyor ama bir trabzanımı hemen zincirimin dibine battım. Burası çok önemli. İki tanesini de şu zincirin içine battım. Bir zincir çekiyorum, tığımı doluyorum. Şu 4 zincirli kısma geçip buraya 3 tane trabzan yapacağım. Bu şekilde. Bir zincir çekiyorum, tığımı doluyorum. Şu orta göbeğe geçip önce 3 tane trabzan, araya 1 2 zincir doluyorum. Aynı yere 3 trabzan daha. Bakın. Bir zincir çekiyorum, tığımı doluyorum. Şu dörtlü zincirin içine 3 tane trabzan yapıyorum. 3 oldu. Bir zincir çekiyorum, tığımı doluyorum. Son köşedeki buraya önce 2 tane trabzan yapıyorum. Pardon, çok özür dilerim arkadaşlar. 3 tane trabzan yapıyorum.
Bir zincir çekiyorum. Bir trabzanda zincirimin şu içinden geçerek yapıyorum. Yalnız bu yaptığım bu trabzanımı zincirin içine yaptığım bu trabzanımı üçlü trabzan yapıyorum ki köşelerim kastırmasın, kendini düzgün dursun diye. Bakın arkadaşlar, şu şekilde şalımız büyümeye devam edecek. Bakın büyümeye başladı bile. Bizim için önemli olan şu kenarın ve şu kenarın şöyle kullanacağımız zaman dümdüz bir şekil alması. Böyle kastırmasın içine doğru. Bizim düşüncemiz sadece o olacak arkadaşlar. Köşeye geldik arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimizi çekiyoruz. Burada hemen arkadaşlar şuradaki kısma batarak şu boşlukta şurada bir zincir çekerek geçtiğimiz kısım vardı. Oraya şu şekilde sık iğneyle zincirimizi bağlıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Hemen şu bir zincirli kısma sık iğneyle yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir diğer ara kısma sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Orta göbeğe gelip sık iğneyle bağlıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar orta göbeğe yapıyorum bunu. 1, 2, 3, 4 zincir. Yan tarafa geçiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki kısma geçiyorum. 1, pardon, 2, 3, 4 zincir. Şuradaki köşeye batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı doluyorum. Bu köşede dediğim gibi arkadaşlar, köşelere de geldiğimiz zaman buraları çok önemli. Şurada zincirli kısmımız var. Oranın içinden geçip şöyle üçlü trabzanla köşemizi yapıyoruz. Döndürelim. Bakın arkadaşlar, şalımız oluşmaya başladı. Yani bir sırasında zincirli köprüleri yapıyoruz. Bir sırasında trabzan gidiyoruz. Şalımızın baştan sona kadar yapacağımız modeli bu. Sadece bu şekilde olacak. Yalnız şu köşelere dikkat edelim. Gerdirmesin, kasmasın. Tek amacımız o arkadaşlar bizim. Şimdi buradan döneceğiz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve dönüyorum. Tığımı dolayıp hemen bakın şurada zincir çektiğim zincirin dibine batıyorum. Şöyle yakın göstereyim. 4 tane zincirim var. Hemen onun dibine batıyorum. İlk trabzanımı oraya yapıyorum. Doluyorum. Şuradaki boşluğun içine geçip 1, 2 trabzan da buraya yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Doluyorum tığımı, şuradaki kısma geçip 3 tane trabzan yapacağım.
Bir zincir çekiyorum. Bir yan tarafa geçiyorum. 3 tane trabzan. Bir zincir, bir yan taraf. Bir zincir, orta göbeğe geldim. Araya 2 zincir, tekrar göbeğin içine bir üçlü trabzan daha yapıyorum. 3 tane trabzan daha yapıyorum. Bakın bu şekilde. Aralarında trabzanların arasında yan kısımlarda birer tane var. Sadece göbekteki kısımda 2 tane var arkadaşlar. Bakın. Bir zincir, 2. Köşeye geldik. Biraz ipimden açayım. Bir zincir çektim arkadaşlar. Tığımı doladım. Şu köşenin içine 3 tane trabzanımı yapayım. Evet. Bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Köşedeki zincirin içine de batarak şöyle şuradaki bütün trabzanları arkadaşlar, şuradaki bütün trabzanları ikili trabzan yapıyoruz. Sadece şu köşede dönerken üçlü trabzanla şu şekilde dönüş yapıyorum. Bakın. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekip dönüyorum. Döndüğümde hemen şu boşluğun içine batıyorum. Buraya bir tane kirpik gibi bir şey yapıyorum. Ve 1, 2, 3, 4 zincir çekerek trabzanların üzerlerinden şu şekilde geçiyorum. 3, 4 zincir. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şalımız bu şekilde ilerleyecek. Ortadan büyüdükçe üçgen şeklini alacak arkadaşlar. Ben birazcık yapacağım, döneceğim. Nasıl durduğuna bakalım.
Evet arkadaşlar, şalımızdan bir miktar daha ördüm. Nasıl ilerlediği, ilerledikçe nasıl bir şekil alacağını göstermek istedim sizlere. Üçgen bir şal yaptık. Bu kısım omuz kısmı olacak arkadaşlar. Aşağı doğru uç kısmına doğru ilerleyip gidecek. Şöyle yakından da göstermek istiyorum bakın. Sadece trabzanlarla ve üst kısımlarına da zincirlerle gittiğimiz bir model. Şu yan kısımların böyle dümdüz olması gerekiyor arkadaşlar. Oralar için yaparken bazı ayrıntılara dikkat edelim istedim. Oraları sizlere daha dikkatli anlatmaya çalıştım. Siz de oralara dikkat ederseniz şalımızın kenar kısmı gayet de böyle muntazam bir şekilde düzgün olur. Diyelim ki sıramızın sonuna geldik. Şalımızı artık bitirmek istiyoruz. Şu şekilde kenarını zincirli kısım olarak bırakırsanız arkadaşlar şu kısımlardan da saçak yaparak uç kısmına saçak yapabilirsiniz. Veya üzerine kirpikler yaparak kirpikli bir şekilde de bitirebilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Saçak nasıl yapıldığını ben videolarımda anlatmıştım arkadaşlar. Kanalımda kesinlikle var. Eğer alt kısımlarda bakarsanız göreceksiniz. Şalların veya yeleklerin uç kısımlarına saçak nasıl yapıldığını, hatta daha nasıl kolay yapıldığını da anlatmıştım. Eminim bakarsanız sizler de orayı, o videomu görürsünüz. Şu kısımlardan saçaklar takarak kullanabilirsiniz şalımızı. Ön kısmı burası, arka kısmı burası şalımızın. Çok çok kolay bir şal. Kış kullanacaksanız, eğer kışın kullanacaksanız kalın iplerle, yazın kullanacaksanız böyle ince angora tarzı veya koton iplerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Modelim bu kadar. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olarak desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.